<laughs> Tabii ki gelmeyecek. Kazandın Tuğba, tebrik ederiz. İşi tam zamanında bitirdin. Al Mercedes'in anahtarını.
E, yeter artık çocuklar. Şimdi gidin. Yarın konuşuruz.
Yağma yok kızım. Bu işin tadını çıkaralım artık ha? Sayende bir Mercedes'ten olduk ahbap.
Ne demek istiyorsunuz?
Çok saf olduğunu. Tuğba'yla bir iddiaya girmiştik. Seni ayartıp nikah masasına oturtacaktı.
Anlayamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bu nikah numaraydı. Bahsi kazanmak için. Seni sever gibi görünüp evleniyor dümeniyle benden Mercedes'i almaktı. Yani kısacası bu bir bahisti. Bunu da başardı.
Onu dinleme Ferdi.
Sen sus, devam et.
Devam edecek bir şey kalmadı. Tuğba seni sevmiyordu. Her şey bir oyundu.
Sana gerçeği anlatacaktım Ferdi.
Anladım şimdi. Birden karşıma çıkışını, bana aşık rolü oynadığını anladım. İğreniyorum. Nefret ediyorum. Kazandığın arabanı güle güle kullan.
Ferdi! Dur biraz, dinle beni. Sana anlatacaktım. Maksadım seni üzmek değildi.
Ha öyle ya. Bugünkü yevmiyeni de vermeliyim. Çünkü para sizin her şeyiniz, bütün dünyanız.